Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu çocuklar? Ne var? Oda, o ses ne ya? Odada biri mi var? Dur, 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 dur. Dur, sessiz olun. Bir dakika bakayım ben mi gizlice? Aa! Aa! Bu yaşlı cadı teyze ne yapıyor burada? Şşş, sen ne yapıyorsun burada? Yaşlı cadı teyze. Aa, çocuklar sizin oyuncaklarınızı çalıyor. Çalıyor sizin oyuncaklarınızı. Ver oyuncağımızı. Ver oyuncağımızı. Oyuncağımızı ver bizim. Ay, kaçın çocuklar, kaç. Kaç Ertuğrul, atını al gel. Atını al gel Ertuğrul, Ertuğrul atını al. Atını al Ertuğrul, Ertuğrul kaç. Al atını, al atını kaç. Al atını kaç. Kaç Ertuğrul. Ertuğrul kaç. Çocuklar, çocuklar gelin bir plan yapalım. Bir plan yapalım. Bu yaşlı cadı teyzeyi kafese kapatmamız lazım. Yoksa bütün oyuncaklarınızı alacak sizin. Gelin. Gelin gelin. Bakın burada bizim bir tane kafesimiz vardı. Bambu çubuklardan yaptığımız. Bunu onun üstüne atalım, tamam mı? Evet. Yakalayalım yaşlı cadıyı. Tut Ece, sen de diğer tarafından. Tut. Yaşlı cadı teyze, şimdi sen görürsün. Şimdi sen görürsün yaşlı cadı teyze. Çık Ece. Ece kaldır. Kaldır, yakalayalım onu. İşte yakaladık yaşlı cadı teyzeyi. İşte sen çıkamayacaksın bir daha oradan. Gelin kaçın çocuklar. Kaçın çocuklar, yakaladık onu. İşte yakaladık onu. Seni yaşlı cadı teyze. Ay yaşlı cadı teyze seni. Hadi çocuklar kapıyı kapatalım, kaçalım. O giderken gel. Git bizim evimizden. Git. Git bizim evimizden. Arkadaşlar biz kocaman bir parka geldik. Parkın içinde kocaman böcekler var anneciğim. Bakalım mı? Gelin bana doğru. Gelin bana doğru. Gelin gelin. Gelin bu taraftan bakalım anneciğim. Havuzun içine böcekler girmiş oğlum. Evet gel bakalım hadi. Koş. Hızlı gel. Ellerinizi sürmeyin oraya. Gel buradan bakalım kızım. Gel. Gel kızım. Bak burada var mı bakalım böcek. Ece. Ece gel. Gel. Var mı burada anneciğim? Çocuklar inanmıyorum, bakar mısınız? Bir sürü hayvan var burada. Timsah var. Havuzun içine girmiş hep martılar var. Ay bu ne böyle Ertuğrul Emir? Bak Ertuğrul Emir bak. Ece gel Ece. Ece gel bakalım. Aa inanmıyorum. Burada bir sürü balık var. Ertuğrul Emir gördün mü balıkları? Bak bak. Ece nasıl, gördün mü? Şuraya bak. Evet bir sürü var anneciğim. Bir sürü balıklara bak. Balıklar nasıl yüzüyorlar havuzun içinde, değil mi anneciğim? Aa Ertuğrul Emir. Hadi gelin kaçalım çocuklar bence buradan. Gelin gelin. Kaç kaç. Kaç kaç. Bu yoksa bu köpek balıkları bizi yer. Isırır bizi. Kaçın kaçın. Kaçalım buradan. Koşun koşun. Koşun. Koşun.